Sevgili çocuklar, şimdi her ağaçta kaç onluk, kaç birlik elma olduğunu bulup kutucuklara yazalım. Haydi, önce ağacın sol tarafındaki elmaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ağacın sol tarafında 10 tane elma var. Öyleyse buna onluk diyoruz. Şimdi sağ tarafındaki elmaları sayalım. 1, 2, 3. Ağacın sağ tarafında ise 3 tane elma var. Öyleyse ağaçta bir onluk, 3 birlik elma olduğu için onluk kutucuğuna 1, birlik kutucuğuna ise 3 yazalım. Peki ağaçta toplam kaç elma var? Ağacın sol tarafında 10 elma vardı. O zaman 10'dan başlayarak sayalım. 11, 12, 13. Toplam 13 elma var. Öyleyse alttaki kutucuğa 13 yazalım. Şimdi ise bu ağaçta kaç onluk kaç birlik elma olduğunu bulalım. Haydi önce ağacın sol tarafındaki elmaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ağacın sol tarafında 10 tane elma var. Öyleyse buna onluk diyoruz. Şimdi sağ tarafındaki elmaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ağacın sağ tarafında da 10 elma var. Öyleyse bu ağaçta 2 onluk 0 birlik elma var. Ağaçta 2 onluk elma olduğu için onluk kutucuğuna 2, 0 birlik olduğu için yani hiç birlik olmadığı için birlik kutucuğuna 0 yazalım. Peki ağaçta toplam kaç elma var? Ağaçta 2 onluk elma olduğu için onar onar sayalım. 10, 20. 20 elma var. Öyleyse alttaki kutucuğa 20 yazalım.
Şimdi ise bu ağaçta kaç onluk kaç birlik elma olduğunu bulalım. Haydi önce ağacın sol tarafındaki elmaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ağacın sol tarafında 10 tane elma var. Öyleyse buna onluk diyoruz. Şimdi sağ tarafındaki elmaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ağacın sağ tarafında ise 8 tane elma var. Öyleyse ağaçta bir onluk 8 birlik elma olduğu için onluk kutucuğuna 1, birlik kutucuğuna 8 yazalım. Peki ağaçta toplam kaç elma var? Ağacın sol tarafında 10 elma vardı. Ondan başlayarak sayalım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Toplam 18 elma var. Öyleyse alttaki kutucuğa 18 yazalım. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın, elmaları sayın, kaç onluk kaç birlik olduğunu bulup kutucuklara yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.